Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hatemil murselin ve ala alihi ve sahbihi tayyibin tahirin. Değerli kardeşlerim, bir insan hastaneye gidip de muayene sonucunda kanser hastalığı ortaya çıktığı takdirde böyle bir durumda insan çok büyük bir dert, bir üzüntü altına girer. Bu hastalığı nasıl gideririm? Nasıl bu hastalığı vücudumdan temizlerim? Nasıl bu hastalıktan kurtulurum diye büyük bir dert içine girer. Artık birinci derdi o hastalıktan kurtulmak ve bu sıkıntıdan çıkmak olur. Halbuki böyle bir hastalık etkisi tamamen ölümle bitmektedir. Yani daha fazla ahirete kadar devam eden bir sıkıntı değildir. Ancak biz farkında olmadığımız şey bizim başımızda kanser gibi kalıcı hastalıklardan çok daha büyük bir musibet, büyük bir dert, büyük bir bela vardır. O da günahlarımız. Zira bu günahların sıkıntısı hem dünyada hem de ahirette peşimizi bırakmamaktadır. Böylece aslında bizim en büyük derdimiz bu günahlardan nasıl kurtuluruz, nasıl bu günahlarımızı temizleriz, nasıl günahlarımızı affettiririz. Derdimiz, en büyük derdimiz bu olmalıdır. Nasıl bir hasta, kanser hastası tedavi için her yola başvurmakta, bunun peşine düşmekte, araştırmakta, gece gündüz onu düşünmekteyse, aynı şekilde hatta daha fazla biz günahlarımızdan kurtulmamız için bir yol, bir çare bulmak için gece gündüz bunu düşünüp de derdine düşmemiz gerekiyor. Peki bu günahlar nasıl temizlenir? Bu günahlardan kurtuluş yolu nasıl olur? Bu günahlardan kurtulmanın kolay yöntemleri vardır. Bir de zor yöntemleri vardır ve bir de en zor yöntemleri vardır. Şimdi bu yöntemleri birer birer ele alacağız ve bakacağız ki günahlarımız nasıl temizlenebilir. Birinci yöntem Allah'a tevbe etmektir. Zira Allah Subhanahu ve Teala tevbeyi kabul eder. Tevbe ne demektir? Günahı terk etmek, sürdürmemek, ondan dolayı pişman olmak ve günaha dönmemeye dair kesin bir şekilde, azimli bir şekilde, samimi bir şekilde karar almak. Allah Subhanahu ve Teala Tahrim suresinin 8. ayetinde diyor ki: Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha. Ey iman edenler, samimi bir tevbeyle Allah'a dönün. Umulur ki Rabbiniz sizin kötülüklerinizi örter. Furkan suresinin ayetinde Allah Subhanahu ve Teala ne diyor? İlla men tâbe ve âmene ve amile amelen salihan fe ulaike yubeddilullahu seyyiâtihim hasenat ve kânallâhu gafûran rahîmâ.
Ancak tevbe ve iman edip iyi davranışta bulunanlar başkadır. Allah onların kötülüklerini iyiliklere çevirir. Allah çok bağışlayıcıdır, engin merhamet sahibidir. Furkan surasının 70. ayeti. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İbn-i Mace'nin rivayet ettiği hadiste, sahih hadiste Abdullah ibn Mes'ud'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki: "Ettaibu minez-zenbi kemen la zenbe lehu." Günahlardan tevbe eden sanki günah işlememiş gibi bir durumdadır. Bu birinci yol. Başka bir yol Allah'tan mağfiret dilemek, af dilemek. Yani tövbe etmese bile insan sürekli Allah Subhanahu ve Teala'dan mağfiret dilemek, af dilemek. Allah Subhanahu ve Teala Ali İmran suresinin 135. ayetinde diyor ki: وَالَّذ۪ينَ اِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً اَوْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللّٰهَ فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ اِلَّا اللّٰهُ وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ. Yine onlar ki bir kötülük yaptıklarında ya da kendilerine zulmettiklerinde Allah'ı hatırlayıp günahlarından dolayı hemen istiğfar ederler. Zaten günahları Allah'tan başka kim bağışlayabilir ki? Bir de onlar işledikleri kötülüklerde bile bile ısrar etmezler. Nuh surasının 10. ayetinde Allah Subhanahu ve Teala diyor ki: فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ اِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا. Dedim ki Rabbinizden mağfiret dileyin. Çünkü o çok bağışlayıcıdır. El-Hakim Müstedrek'inde An Cabir radıyallahu anhu, Cabir'den şöyle bir rivayet zikrediyor. Birileri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geliyor. Adam diyor ki: va zunubah, va zunubah. Vay günahlarım, vay günahlarım diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ona: Kul Allahümme mağfiretuke evsa'u min zunubi ve rahmetuke erca indi min ameli. De ki Allah'ım senin mağfiretin benim günahlarımdan daha geniştir ve senin rahmetin bana amelimden daha umut vericidir. Yani amelime değil rahmetine güveniyorum anlamındadır. Adam bunları söyleyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tekrar et. Bir daha yani söyle. Adam bir daha söylüyor. Sonra adama diyor ki bir daha söyle. Üçüncü seferde adam söylüyor. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem adama diyor ki kalk, Allah seni affetti. Bu hadisi hakim rivayet ediyor. Sahih bir hadistir. İnsan evet belki tövbe etmeyebilir, günahlarından bir türlü kurtulamayabilir. Ancak sürekli istiğfar etmekle Allah subhanehu ve teala yine de o günahları da affedebilir. Tövbe etmek, istiğfar etmek aslında kolay yoldur. Ancak biz bunu bazen çok zor görüyoruz. Bu kolay yola gitmediğimiz için Allah subhanehu ve teala günahlarımızı daha zor yollarla temizliyor. Üçüncü yol, işlediği günahların silinmesi için salih ameller yapmasıdır. Çünkü salih ameller günahları siler.
Birileri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına geliyor. Diyor ki ya Resulallah inni alectu imra'aten fi aksal medine ve inni asabtu minha ma dune en atiha. Diyor ki ey Resulallah, ben bir kadınla haram olan bir ilişki kurdum. Zina dışında onunla beraber her şeyi yaptım. İtiraf ediyorum. Sen ne hüküm verirsen ben ona razıyım. Fekale Ömer, Ömer radıyallahu anhu ona ne diyor? لَقَدْ سَتَرَكَ اللّٰهُ لَوْ سَتَرْتَ نَفْسَكَ. Allah ayıbını, kötülüğünü gizlemiş, örtmüş. Sen de gizleseydin, gelip de itiraf etmeseydin, bunu açıklamasaydın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ilk başta bu adamın sorusuna cevap vermiyor. Sonra adam gittikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun peşine bir adam gönderiyor. Gelince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın indirdiği şu ayeti okuyor. Allah subhanehu ve teala bu adamın hakkında Hud suresinin 114. ayetini indiriyor. Ayet diyor ki ve akimis salate tarafeyn nehari ve zulefen minel leyl innel hasenati yuzhibnes seyyiat zâlike zikra lizzâkirin. Gündüzün iki ucunda, gecenin de ilk saatlerinde namaz kıl. Çünkü iyilikler kötülükleri yani günahları giderir. Bu öğüt isteyenlere bir hatırlatmadır diyor Allah subhanehu ve teala. Bu vakaya tanık olan bir adam diyor ki ya Resulallah, bu adam için özel mi? Yani bu durum bu adam için özel mi? Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayır, bu bütün insanlar için. Evet, yani Allah Teala diyor ki eğer günahların varsa onların affedilmesini, temizlenmesini istiyorsan namaz kıl, ibadet et, salih ameller işle. Zira iyilikler kötülükleri giderir. İşte bu üçüncü yol. Dördüncü yol, Allah Subhanahu ve Teala günahkar insana dünyada hayatında yaşarken musibetler, belalar göndererek, acı vererek ona günahlarını temizler. Böylece günahların bir kısmının cezasını veya tamamının cezasını dünyada musibetler şeklinde almış olur. Aynen bir hastalığın tedavisi için doktor ameliyat yaparken jiletle, bıçakla insanın derisini yaralayıp da ona acı çektirmesi gibidir. Bu şekilde bir acı çekilerek daha büyük sıkıntıdan, daha büyük felaketten, daha büyük azaptan kurtululur. Muttefakun aleyh olan bir hadiste, yani Buhari ve Müslim'in rivayet ettiği hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Kendisine hastalık veya eziyet isabet eden hiçbir Müslüman yoktur ki Allah onlarla bir ağacın yapraklarını dökmesi misali günahlarını dökmesin. Başka bir hadiste Ebu Davud ve Ahmed ve Ebu Ya'la'nın rivayet ettiği hadiste diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmeti hâzihi merhuma. Bu ümmetim merhamet edilmiş bir ümmettir. Leysa aleyha azabun fil ahire. Ahirette azap görmeyecektir. Azabuha fid dünya. Bu ümmetin azabı dünyada fitneler ve depremler ve öldürülmektir.
İşte böylece bu musibetlerle dünyada fitnelerle, yani iç çatışmalar, iç kavgalar ve depremlerle ve öldürülmekle Allah Teala Müslümanların günahlarını temizler. Evet, Allah bizi bu çözümlere bırakmasın. Yani istiğfarla, tövbeyle günahlarımız affedilirse böyle noktalara gelmemize ihtiyaç kalmaz. Beşinci yöntem, günahların temizlenmesinin beşinci yöntemi, mümin kardeşlerin sana dua edip de, sana mağfiret dileyip de senin günahların bu şekilde affedilmesidir. İsterse insanlardan, isterse cinlerden, isterse meleklerden mümin kardeşlerin sana dua edip de böylece Allah Teala onların dualarını kabul ederek senin günahlarını temizlemesidir. Müslim'in rivayet ettiği hadiste diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem مَا مِنْ عَبْدٍ يَدْعُ لِأَخِيهِ بِظَهْرِ الْغَيْبِ اِلَّا قَالَ الْمَلَكُ آمِينَ وَلَكَ بِمِثْلٍ. Diyor ki bir Müslüman kardeşine haberi olmadığı halde dua ettiği takdirde Allah Teala'nın bir meleki der ki amin, sana da aynısı olsun. Yani sen kardeşin haberi olmadan ona dua edersen bir melek senin duana amindir, sana da aynısı diye sana da dua eder. Böylece sen farkında olmadan bazı mümin kardeşlerin isterse insanlardan, isterse cinlerden, isterse meleklerden sana dua ettiklerinde Allah Teala onların dualarını kabul ederek, meleklerin de onların dualarını amin diyerek senin günahların affedilebilir. Altıncı yol, salih mümin kardeşlerin sana bazı sevaplarını hediye ederek Allah Subhanahu ve Teala senin günahlarını affedebilir. İbn-i Teymiye rahimahullah şöyle diyor. Zira Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sabit olan hadislerde ölülerin adına sadaka vermek veya onların adına oruç tutmak gibi bazı salih amellerin sevaplarını ölülere hediye vermeye dair deliller vardır, sahih deliller. Bundan dolayı cumhurul ulema buna cevaz vermiştir, doğru olduğunu belirtmişlerdir. Böylece bazı insanlar senin adına salih ameller yapıp da sevabını hediye olarak sana gönderirlerse Allah Teala bu sevapla senin bazı günahlarını affedebilir. Yedinci yöntem, öldükten sonra kabir azabıyla Allah Subhanahu ve Teala günahları temizlemesidir. Zira Buhari'de rivayet edilen hadiste bir Yahudi kadın Hazreti Ayşe'nin önünde azab-ı kabrı anıyor. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a gidip de soruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kabirde azap bulunur mu? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evet diyor. Diyor ki Hazreti Ayşe, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ondan sonra sürekli namazında azab-ı kabirden Allah'a sığınırdı. Kafir için kabir azabı süreklidir ve onun günahlarını temizlemez. Ancak mümin için işlediği günahlar kadarıyla olur ve günahların tamamını veya bir kısmını Allah'ın izniyle temizler.
Sekizinci yöntem, Allah Subhanahu ve Teala kıyamet günü, ki kıyamet günü çok uzun bir gündür, 50 bin yıl. Bu süre içinde kıyametin zorluklarıyla Allah Subhanahu ve Teala Müslümanı günahlarından temizlemesidir. Kıyamet günü çok çetin ve zor bir gündür. Gökler yarılması, yer sallanması, güneşin insanların tepesine kadar inmesi, uzun süre ayakta durması, beklemesi, bunların hepsi musibettir. Tabii ki kafirlerin günahlarını temizlemez. Ancak Müslüman için bu zorluklar Allah'ın izniyle onun günahlarının bir kısmını veya tamamını temizler. Dokuzuncu, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şefaati. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şefaat ettiği takdirde bir Müslümanın günahlarını Allah subhanehu ve teala affeder ve onu Allah'ın izniyle cennete girdirir. Ebu Hüreyra'nın hadisinde diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem لِكُلِّ نَبِيٍّ دَعْوَةٌ مُسْتَجَابَةٌ. Her peygamberin kabul edilen bir duası vardır. فَتَعَجَّلَ كُلُّ نَبِيٍّ دَعْوَتَهُ. Her peygamber o duayı acele ederek dünyada dua etmiştir. وَاِنِّ اخْتَبَأْتُ دَعْوَتِي شَفَاعَةً لِأُمَّتِي يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Ancak ben o duamı ümmetim için ahirette şefaate sakladım. فَهِيَ نَائِلَةٌ اِنْ شَاءَ اللّٰهِ مَنْ مَاتَ مِنْ اُمَّتِي لَا يُشْرِكُ بِاللّٰهِ شَيْئًا. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın izniyle bu duam ümmetimden şirk koşmadan ölenleri kapsayacaktır. Bu hadisi Müslim rivayet etmiştir. Günahların temizlenmesinin 10. yöntemi, bütün bu önceki başlıkların hiçbiri olmadığı halde Allah Subhanahu ve Teala kendi merhametiyle, affiyle insanı bağışlamasıdır. Hiçbir sebep olmaksızın Allah'ın lütfu olarak, merhameti olarak bir insanı affetmesidir. Şura suresinin 30. ayetinde Allah Subhanahu ve Teala şöyle buyurmaktadır. وَمَا أَصَابَكُمْ مِنْ مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ وَيَعْفُو عَنْ كَثِيرٍ. Başınıza gelen herhangi bir musibet kendi ellerinizle işlediklerinizden kaynaklanır. Bununla beraber Allah Subhanahu ve Teala çoğunu affeder. Böylece Allah Subhanahu ve Teala birçok günahları musibet, bela, imtihan vermeden, insan da istiğfar etmeden, tövbe de etmeden Allah Subhanahu ve Teala kendi merhametiyle affeder. İşte Allah Teala bu 10 yöntemle Müslümanın günahlarını temizler. Eğer bir Müslüman bunların hiçbiriyle yararlanmazsa, bunların hepsini atlayacak kadar büyük günahları varsa, bütün bu yöntemlerden faydalanmayarak cehenneme girerse, o zaman kendisinden başkasını suçlamasın. Artık bunu kendi eliyle yapmış olur.
Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kutsi hadiste diyor ki femen vecede hayran felyahmedillah ve men vecede gayre zalik fela yelumenne illa nefseh. Kim orada bir iyilik görürse karşısında Allah'a şükretsin, hamd etsin. Eğer başka bir şeyle karşı karşı gelirse o zaman kendisinden başkasına suçlamasın. وَمَا ظَلَمْنَاهُمْ وَلَاكِنْ كَانُوا أَنْفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ. Biz onları zulmetmedik ancak kendilerini zulmettiler. Allah Subhanahu ve Teala bizi günahlardan uzak tutsun. Günahlarımızı merhametiyle, istiğfarla, tövbeyle affetmeyi nasip etsin. Allah Subhanahu ve Teala bizi musibetlere, belalara, azaba uğratmadan cennetine girmeyi nasip etsin. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.